Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin, nasılsınız bakalım? Şimdi bugün harika bir açılımla geldim ama şimdiden rica ediyorum, eğer ki beni izlemeye başladıysanız o güzel pamuk ellerinizi beğeni tuşuna ve abone ol tuşuna lütfen basın. Şimdiden alma verme dengemizi korumak adına. Bakın bugün harika bir enerjim var. Bugün size çok güzel şeyler söyleyeceğim. O yüzden kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Biliyorsunuz ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum, ne kadar çok abone o kadar keşfete düşürüyor bizi. Kanalımız günden güne büyüyor. En azından sizlerin karşısında burada olmaya devam etmemi istiyorsanız şayet lütfen o güzel ellerinizi like tuşuna basmayı unutmayın şimdiden. Şimdi bugün harika bir konuyla geldim. Tabii ki her zaman şikayet ettiğimiz bir konu. Aklımızdaki kişi, sevdiğimiz, beklediğimiz, sorunlar yaşadığımız kişi bize yaşattıklarından dolayı pişman mı? Yoksa gününü gün ediyor, iyi yaptım diye ortalıklarda dolanıyor mu? Bir vicdan azabı var mı yok mu? Bugün ona bakıyoruz. Yani aklımdaki kişi bana yaşattıklarından pişman mı? Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi bana yaşattıklarından pişman mı? Şimdi biliyorsunuz ki bu bir kolektif açılım. Herkes uyum göstermeyebilir. Benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaram, mail adresim ve Instagram adresim mevcut. Instagram üzerinden de takip etmenizi rica ediyorum. Yakın bir zaman içerisinde daha çok paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım. İnşallah Allah'ın izniyle geri dönüşleri paylaşacağım. Tabii ki bunlar ne geri dönüşler? İlişki şifalandırmaları, tılsım çalışmaları, biliyorsunuz ki kişiye özel. Ah, evleniyorsunuz arkadaşlar. Eğer arada bir kopukluk varsa ya da yolunda gitmeyen bir evliliğiniz varsa ya da bu kişi evlenmekten kaçtıysa bir evlilik teklifiyle geliyor size. Hadi bakalım inşallah kartlar birbirini destekler ve pişmanlıktan ölüyordur. Şimdi nereden nereye atladım yine? <laughs> Yine bana çok konuşuyorsunuz Pınar Hanım diyeceksiniz ama biliyorsunuz ilişki koçluğu, yaşam koçluğu, bilinçaltı çalışmaları, aura yükseltme, doğum haritası, yıldız yükseltme. Biliyorsunuz bunlar manevi hayatımızda, yani duygusal hayatımızda, arkadaşlıklarımızda, iş çevremizde, ailemizde bu durumların hepsi bizi etkiliyor. Tılsım çalışmaları kişiye özel çalışmalar 7 günlük, 11 günlük, 21 günlük ve 41 günde etkisini mutlaka gösteriyor. Yani hayatınızdan biri mi gitti? Gelme ihtimali var.
Yarım kalan bir enerjiniz var mı? Evet, tamamlanma enerjiniz var. Hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar. İmkansızın içerisinde bile bir imkan var. Kısa bir zaman içerisinde Allah'ın izniyle size tılsım çalışmalarının sonuçlarını paylaşacağım Instagram üzerinden. Şimdi yeni gelen arkadaşlarım, şu kısım gerçekten pişman mı değil mi? Bilinci bize burada ne söylüyor, ne söylemek istiyor? Ona bakacağız, ona adapte olacağız daha çok. Hadi bakalım eriller dişiller dile gelsin. Umarım köpek gibi <laughs> pişmanlardır. Sürüm sürüm sürünüyorlardır bize yaşattıklarından dolayı diye umut ediyorum. Çünkü er ya da geç, biliyorsunuz ki karma her zaman söyler. Er ya da geç, geçmişte bıraktığınız yarım kalmışlık enerji ya da yarım kalmış haksızlık eninde sonunda gelir, sizi bulur ve karşınıza çıkarır. Bakalım. Dilim sürçmeye başladı şimdiden. Kartların enerjisi yoğun. Zaten çok komik bir şey, aslında hiç komik değil ama şu mumu yakarken ne oldu biliyor musunuz? Saçımın yan tarafı komple tutuştu. Yani neye uğradığımı şaşırdım. Saçlarımla ilgili bu aralar sıkıntılarım var. Galiba bugün yoğun enerjim. Bugün çok bahsettim saçlarımdan ve yarısı tutuştu. Yani artık bilmiyorum ne kadar gitti. Bugün o yüzden çenemi kapatıyorum. Enerjim çok aşırı derecede yüksek. Ne söylesem başıma gelecek gibi. O yüzden her zaman söylediğim bir şey daha var. Arkadaşlar, ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Hiç kimse duymazsa evren bunu duyuyor ve diyor ki sen saçların gayet iyi. Sen neden saçlarına uğraşıyorsun ki? Al bakayım ben senin saçlarını yakayım, yarısı kaybolsun bakayım. Neler oluyor? Yani mutluluklarımızda da böyle. Bazen çok mutlu oluyoruz ama rutine ilişki devam ediyor. Rutin sıkılmaya başlıyoruz. Diyoruz ki öf, bu ne ya? Hani sürekli böyle mi devam edecek? Kendi mutluluğumuzdan bile şikayet ettiğimiz süreçler oluyor. Lütfen arkadaşlar, hayatınızın, zamanınızın kıymetini bilin. Şükretmek gerçekten çok çok önemli yaşamda. Hadi bir enerji alalım. Çok da konuştum bence. Bir enerji. İki tane enerji alacağım Lenormand'dan. Bakalım bize neler söyleyecek. Hadi bakalım bütün hayrına olsun mu? İnşallah duymak istediğiniz bütün güzellikleri duyarsınız. Ah! Vallahi oluyor. Pişman mı? Pişman. Telafi edecek mi? Evet edecek. Şu an bu kişi 3 gün 3 hafta, ayın 3, 13'ü, 23, 3 aylık bir zaman diliminde aranıza bir mesafe girdiyse, belki şu an seyahatte, belki bir yurt dışı bağlantısı var. Belki de Şehir değişikliği yaptı iş için ama merak etmeyin, sonuçlandırıyor. Yani enerjisinde artık bütün soruların cevapları onda, bütün problemlerin çözümü onda. Ben her şeyi halledeceğim, bütün problemleri çözeceğim. Sana adım atmak istiyorum diyor. 3 gün, 3 hafta, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü ve 3 ay çok uzun ya. 3 hafta diyelim. 3 saat diyelim hatta. Hadi bakalım, inşallah en uzun 3 gün olur. Bugün çapraz aldım. Biraz fazla konuşturmak istedim. Değişik bir açılım olacak. Bakalım enerjim bugün değişik. Umarım duymak istediğiniz bütün güzellikleri duyarsınız. Hadi başlayalım. Diyor ki ah ah, ikiz aleviniz şu an hazır değil arkadaşlar. Neden? Cesur değil. Gerekli riskleri alamıyor. Sizinle olan ilişkisini rölantiye almış. Yani beklemeye almış. Biraz zamana ihtiyacım var. Biraz beklemek istiyorum diyor. Biraz düşünmek istiyorum diyor. Ama bu kişiden ayrılma olasılığınız yok. Bu kişi cesur adımlar atabilecek durumda değil şu anda. İçinde bulunmuş olduğun durumu tam olarak bilmiyorum. Kartları açtıkça ortaya çıkacak. Böyle nasıl diyeyim size? Bir mağaraya saklanmış gibi kendini bütün herkesten böyle uzaklaştırmış, kapanmış, kendi içinde çok büyük bir kaos yaşıyor. Nedenine birazdan bakacağız. Ve cesur adımlar atabilecek durumda şu an için değil. Bakalım neden? Neden? Pişman mısın bana yaşattıklarından? Aynen, bakın bir içsel savaş var kendi içinde. Kendi içinde kendini şifalandıran bir eriliniz var dişiller. Ne? Yani bu ilişkinin kaderi erillere bağlı maalesef. Beni dinleyen dişiller, erillerse dişillere bağlı. Yani dişiller erillerde bitiyor, eriller dişillerde <laughs> bitiyor. Öyle söyleyeyim. Artık kime ne uyuyorsa onu alsın, kabul etsin. Bunun kökünde bir kadın enerjisi var ama aileden gelen bir kadın. Bir anne etkisi olabilir. Annesi sizi istemiyor olabilir. Bazen kültürel farklılıklar olabilir. Annesi belki sizi beğenmedi. Ona başkasını bakıyordu ama çok güçlü bir manevi yönden yakın bir rakip var. Bu kadın ya da bu adam size kendini rakip olarak görüyor ve bu kişi de artık bu kadar kaostan, bu kadar toksik, toksik enerjiden arınmak için kendini herkesten uzaklaştırmış. Diyor ki ben kalbimin sesini dinlemek istiyorum. Bu durumla alakalı ne yapmalıyım tam olarak bilmiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var hayatınızda. Gerçekten size yaşattıklarından pişman mı o da bilmiyor.
Kendi içimi dinlemek istiyorum. Kendi kalbimi dinlemek istiyorum. Gerçekten ben ne istiyorum? Ben de bunu bilmiyorum diyor. Bakalım temelde gerçekten pişman mısın bana yaşattıklarında? Yani diyor ki olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme. Yani kendini zamana teslim etmiş. Kendini sürece bırakmış. 12 günlük bir zaman dilimi, 1,5 aylık, bir yıllık bir ilişki olabilir. Ama böyle nasıl diyeyim size, sizi de alıp artık kendi içinde, kendi iç dünyasında sizi de alıp bu şehri, bu ülkeyi terk edip gitmek var aslında. Yeni bir yaşam kurmak istiyor, yeni bir hayat kurmak istiyor. Ama bunu nasıl yapacağını kendi de tam olarak bilmiyor. Eğer evliyseniz, aranızda soğukluk varsa, evler ayrıldıysa, yani bu kişi ailesini kurtarmak istiyor ama kendi içinde cesaret edemiyor. Cesur adımlar atamıyor. Çünkü çok ciddi bir üçüncü kişi, bir kadın, bir anne enerjisi var üzerinde. Ve diyor ki, bakın mahkeme zaten. Bir mahkemeniz olabilir şu anda. Yani sonuçlanmayan bir dava. Bu kişi, bu da bir tabii ki olasılık. Bu kişi evli olabilir. Siz onu aylardır, yıllardır bekliyor olabilirsiniz. Bu bir eş enerjisi olabilir. Ya da bu kişi maddi bir kayıp içerisinde olabilir. Dolandırılmış olabilir, ticarete atılmış olabilir, işlerinde başarılı olmamış olabilir. Kendi içerisinde bu durumu sürekli değerlendiren, enerjiyi serbest bırakmaya çalışan bir kişi var ama bunu yapamıyor tam olarak. Yani nasıl diyeyim size, bazen deriz ya arkadaşlarımıza, özgür iradeni kullan. Bu kişi bu özgür iradede değil, kafası çok ciddi anlamda karışık. Çünkü diyor ki savaşıyorum, savaşıyorum, ne için savaşıyorum bilmiyorum ama artık biliyorum, sana kavuşmak için. Sana kavuşmak için savaşıyorum. Sana yaşattıklarımdan pişman mıyım? Evet, bazen pişmanım, bazen değilim. Ama bunu yapmak zorundaydım. Senin için çok savaş veriyorum. Sen bunu bilmiyorsun ama diyor. Yakın bir zamanda bunu sana kanıtlayacağım, sana göstereceğim. Senin için ne savaşlar verdiğimi, nelerden vazgeçtiğimi göreceksin diyen bir eriliniz, bir dişiliniz var. Çünkü şu an böyle nasıl diyeyim size, madalyonun ters yüzü var ya, suya yanılsaması. Yani ne varsa sizinle alakalı geçmişte her şeyi yanlış anlayan bir taraf varmış. Artık böyle madalyonun arka yüzünü görmeye başlamış. Sizinle ilgili olan düşünceleri temizlenmeye başlamış. Çünkü bir üçüncü kişi etkisi var. Negatif enerji, sürekli arayı bozmaya çalışan, sürekli laf taşıyıp götüren, hatta yoğun bir negatif enerji çalışması yapan. Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım diyecek ki Pınar Hanım biz bunlara inanmıyoruz. Evet, sizler inanmıyor olabilirsiniz ama ben çok çok karşılaşıyorum. Bunlar gerçekten gerçek, ciddi anlamda çok aileleri yıkabiliyor, yıkım enerjisi olabiliyor, sevgilileri ayırabiliyor. Eskiden saplantılı olan sevgili enerjisi oluyor. Yani bu tarz enerjiler çok normal geliyor bana.
Hatta bir adam enerjisi de var yani yaşça büyük bir enerji, bir kültürel farklılık olabilir aranızda. Çok ciddi bir kültürel farklılık. Ama şu anda sizinle alakalı böyle bir aydınlanma evresine girmiş diyorum ya, kendi iç dünyasına dönmüş. Kendi iç dünyasına döndüğünde aslında duyguların ne kadar temiz olduğunu, aslında ne kadar düzgün bir ilişkide, bir evlilikte, bir yaşamda olduğunun farkına varan bir eril bir dişil var karşınızda ama çok zorlu bir süreç var. Yani siz bir yana, dünya bir yana gibi. Yani dünya ile savaşıyor sizin yanınıza gelebilmek için. Ve diyor ki, ya bakın ben aile ol, yani ah kıyamam ya. Yani tek isteği aile olabilmek, bir yuva olabilmek, bir yuva icat edebilmek. Yani bu kişi çok keskin karakterli aslında. Kova burçları burada mı? Buradadır inşallah. Bir kova erkeği olabilir, kova kadını olabilir. En son konuşmanızda kılıçlarınızı çekmiş olabilirsiniz. Birbirinize çok sert sözler söylemiş olabilirsiniz. Ama bu kişi sizi uzaklaştırmak için yapmış bu arada. Sizi sakinleştirmek için kalbinizi kırmış. Hani bazen bazı karakterler vardır ya, kalbi kırıldığı zaman kabuğuna çekilir, sakince kalır, tepki vermez. Söz sükutsa gümüş altındır der. Siz de böyle bir karakter olduğunuz için bu kişi size çok kötü sözler söyleyip kalbinizi kırmış olabilir ama bunları yapmak zorundaymış bu süreçte. Sizinle iletişimin tamamen kesildiğine inandırabilmek için çevredeki üçüncü negatif enerjileri. Ve bilinç bize ne diyor bakalım? Pişman mısın? Evet pişmanım diyor. Yani ben şu anda olaylara ve mevzulara matematiksel hesaplar yapsam da, mantıklı hareket etsem de, stratejik bir yol izlesem de herkese politika yapıyorum diyor. Yani erkekler politik davranıyor, kadınlar da Pollyanna'yı oynuyor. Çünkü sana geldiğim zaman somut bir adımla, emin adımla gelmem lazım. Çünkü eğer ben o yolu aydınlatmazsam, sana somut bir adımla gelmezsem, net bir şekilde gelmezsem biliyorum bana o kapı asla açılmayacak. Bir eril, bir dişiliniz var karşınızda size bunları söyleyen. Yani aydınlanmış artık, hani ne istediğini bilen, sizinle bir gelecek hayali olan ve bu gelecek hayali üzerine çalışmalar yapan, politik davranan, herkesi idare etmeye çalışan aslında iki yüzlü bir <laughs> karakter var karşımızda. Çünkü bu tarz insanlar çok ciddi anlamda çok tehlikeli olurlar. Renkleri belli olmaz. Yani biz ya siyah ya beyaz deriz ama bu kişinin gri bir yüzü de var. Aslan Başak burada ve diyor ki ilahi zamanlama artık bizim için çalışıyor. Ben sana adım atacağım diyor. Çünkü seni çok özledim. Yengeç Akrep burada. Seni çok özledim ve bu ortamı, bu geleceği, bu hayatı huzurlu bir ortam yaratmaya çalışıyor size. Yani Eskiden yaşadığınız evde huzur yoksa ya da uzak bir yerdeyse, negatif bir enerjiyle dolu bir yuvadaysanız yuvanızı taşımak istiyor. Sizi daha konforlu bir hayata götürmek isteyen bir eril bir dişil var. Artık zamanlama sizin lehinize. Eskiden aleyhinizeymiş. Doğru zamanlama değilmiş. Zaten hep doğru olmayan zamanlarda bir araya gelmişsiniz. Yanlış zamanlarda mücadele etmişsiniz. Yanlış zamanlarda kararlar almışsınız. Özellikle dişiller. Ve diyor ki ben bir karar vereceğim. Yani aslında hayatınızda bir dönüm noktası var bu kişiyle alakalı. Bu kişinin de sizinle alakalı bir dönüm noktası var. Terazi burcu burada. Yani nasıl diyeyim size, alma verme dengesinde ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Yani teraziye koyduğunuzda sizin tarafınız daha ağır basıyorsa bugüne kadar ne kadar verdiyseniz o kadar toplama evreniz gelmiş. Diyorum ya, doğru zaman değilmiş, artık adalet yerini buluyor. Yani bu kişi size ne kadar haksızlık yaptıysa belirli aralıklarla pişmanlık duyuyor. Bazen kabul etmek istemiyor. Öyle olması gerekiyor diyor. Çünkü birazcık egolu da, kibirli de. Kolay kolay hatasını kabul eden biri değil. Özür dileyen biri değil. Sevgisini bile dile getirebilen biri değil ama eğer isterse sevgisini çok güzel gösterebilecek karaktere sahip biri. Hani bazen birine seni seviyorum demek çok önemli değildir ama o kadar güzel şeyler yaparsın ki karşı taraf bunu duymaya ihtiyaç bile duymaz. Bu kişi de size bu dönüm noktasında bir yolculuk esnasında sizi alıp bir yere götürecek. Bu kesin. Bir şehir, bir ülke değişikliği olabilir. Belki de siz onun yanına gideceksiniz. Bu dönüm noktasında artık adalet yerini buluyor. Alma verme dengesi dengeleniyor. Bu kişiyle ilgili böyle o karanlık kapı aydınlanıyor. Yani sizden bugüne kadar ne sakladıysa hepsini teker teker anlatacak. Ama bu işte ilişki şifalandırmaları burada devreye giriyor. Üçüncü kişilerin negatif enerjisi. Bunları hayatınızdan uzaklaştırabilirsiniz. Bunlar gerçekten mümkün. Her zaman söylediğim bir şey var. Benim amacım gerçekten ciddi anlamda sizlere yardımcı olabilmek. Yani burada Allah'ın da izniyle tabii ki kendimi bazen feda bile ediyorum. Yani sizin ilişkiniz içerisinde kendimi bulduğum zamanlar, üzüldüğüm zamanlar bile oluyor. Her zaman söylediğim tek bir şey var. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Yani hikayeniz, kalbiniz güzelse zaten günün sonunda meşakkatli de olsa güzel bitiyor. O yüzden gönülden inanın, gönülden isteyin ki hayırlısını isteyin. Yani nasibimizi kolaylaştıracak şekilde Allah yolumuzu açsın. Çünkü evet nasip etsin, nasip etsin. Dualar bile eksik bazen. O benim olsun, o benim olsun, o benim olsun ama eksik. Nasıl senin olsun? O geldi senin oldu. Belki sana zulüm edecek. O yüzden ilişki şifalandırmalı bu gibi durumlar için çok çok önemli. Çünkü bu kişi size geldiğinde Geçmişte yaşattığı travmaları ve benzer şeyleri birbirinize söylerseniz o güzel köklenme enerjisini atıyorum bir yıl daha geri çekebilirsiniz. Lütfen ölçün, biçin, tartın. Çünkü siz de onu bekliyorsunuz şu an. Çünkü çok ciddi bir karmaşık enerjiyi yaşatmışsınız birbirinize karşılıklı ama beni dinleyen taraf çok çok üzülmüş. Bu kişi de size bunları yaşattığı için pişman. Gerçekten maneviyatında maneviyatı güçlü biri. O yüzden diyorum ya, bazen her yeri terk edip, yani yaşadığı ülkeyi, şehri terk edip sizinle bir yuva kurmak istiyor. Sizinle yeni bir yaşam kurmak isteyen bir karakter var karşınızda. Çok zorlu da bir enerjide olsa günün sonunda onun yolu size çıkıyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size yaşattıklarından %70 pişman, %30 pişman değil. <laughs> Ara ara bunu sorguluyor ama tam olarak böyle kendi içinde maalesef o aşamadığı bir egosu var. Koç, yay burada bu arada. Şimdi hadi bir dilek tutun, bu rutin olsun. Bir de size kitaptan bir sayfa açtıracağım. Hadi bakalım bir dilek tutun. Tuttunuz mu? Tuttunuz. Diyor ki bu konuda sorduğun sorunun cevabı kesinlikle evet. Aldığın karar da oldukça doğru. Sen bu konuda ne yapman gerektiğini biliyorsun. Yani bu kişiyle alakalı bir dilek tuttuysanız gerçekleşme olasılığı çok ama çok yüksek. Biraz zamana mı ihtiyacı var? Evet, biraz zamana ihtiyacı var. Hadi bakalım aşk ile ilgili cevaplar kitabından bir soru sorun ve sizin için o sayfayı açacağım. Sordunuz mu? Sordunuz. Hadi bakalım. Bütünün hayrına olur inşallah. Ne diyor? Sen tek değilsin. Yani eğer çok üzüntü, keder içerisindeyseniz ya da tek mutlu olmayı istiyorsanız bu kişiyle, sen tek değilsin. O da seninle diyor. Hadi bir tane daha seçelim mi? Seçelim. Seçiyoruz ve diyor ki ah seni kaçırmayacağım. Aa, aa. Tabii benim enerji kartlarım da burada. Diyor ki yeniden dene. Yani bu ilişki, bu aşk bir şansa daha değer. Yeniden başlamaya değer. Yeniden telafi etmeye, ilişkiyi kurtarmaya, şifalandırmaya değer. Ezan da şahit olsun bize. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın. İnşallah aşkla ve sağlıkla, huzurla kalırsınız. Hoşça kalın.